Bulunuyor. Bakın arkadaşlar. Bakın, gördünüz mü kırmızı sazanlar? Bakın net görünüyor. Arkadaşlar bu kadarını bir arada göremezsiniz. Başka hiçbir yerde göremezsiniz. Daha yakınlaştırmaya çalışacağım size. Göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok komik değil mi? Elimizin altında arkadaşlar. İstediğimiz gibi bak şu arada şu anda bir sazan var. Yukarıda duruyor. İstediğim gibi yakalayabilirim. Şu an sırtlarını görebiliyorum. Ama gerek yok. Arkadaşlar biz burada köpeklerimizi balıkla besliyorduk. Bakın balıkları görüyorsunuz. Sazanları. Japon türleri. Ya muhteşem bir doğası var arkadaşlar. O kadar keyifli ki. Gelin burada saatlerce bunu izleyin.